Kripto para dünyasında en çok beklenen, en çok heyecan duyulan dönemlerinden biri hiç şüphesiz boğa dönemidir. Bu dönemin gelmesini birçok yatırımcı dört gözle bekler. Boğa geldi mi sorusu piyasalarda yankılanır. Boğa dönemi fiyatların sürekli olarak yükseldiği, yatırımcıların büyük kazançlar elde ettiği ve piyasalarda coşkunun doruğa çıktığı bir süreçtir. Ancak bu dönemin tadı çoğu yatırımcı için çok kısa sürer. Bunun nedeni boğa döneminin çabuk sona ermesi veya yatırımcıların genellikle bu sürece son aşamalarda katılmalarıdır. Son aşamalarda girenler için kazançlar sınırlıdır ve boğa dönemi hızla sona erer. Bu nedenle boğa dönemini anlamak, bu süreçte nasıl hareket edilmesi gerektiğini öğrenmek büyük önem taşır. Bu videoda boğa döneminin dinamiklerini, neden yeni yatırımcılar için cazip ama aynı zamanda riskli olduğunu ve bu süreçte başarılı olmanın sırlarını keşfedeceğiz. Boğa dönemi yatırımcıların para kazanması için büyük bir fırsat sunar. Ancak bu süreç görüldüğü kadar basit değildir. Boğa piyasası başladığında fiyatlar dip seviyelerden çıkmış, artış eğilimi belirginleşmiş olur. Genellikle küçük yatırımcılar boğa trendinin başında değil sonuna doğru piyasaya dahil olur. Bu durum yatırımcıların kazançlarını sınırlar. Çünkü boğa dönemi sona ermek üzereyken fiyatlar tepe seviyelere ulaşmıştır. Boğa döneminin başında alım yapmayan yatırımcılar yükselen fiyatlardan alım yaparak daha az kazanç sağlar ve piyasada uzun süre kalmadıkları için boğa dönemi onlara kısa gelir. Boğa döneminde altcoin'lerin yükselişi Bitcoin'e kıyasla genellikle daha kısa sürer. Bunun birkaç nedeni vardır. Altcoin'lerin tarihsel geçmişi Bitcoin kadar eski değildir ve birçok altcoin dönemsel olarak ortaya çıkar ve popülerlik kazansa da boğa döneminin sona ermesiyle değer kaybeder. Boğa döneminin son aşamasında birçok uzman ve fenomen ortaya çıkar. Yatırımcılara tavsiyelerde bulunur, analiz yapar ve piyasadaki heyecanı körükler. Ancak bu kişilerin birçoğu yüzeysel bilgilere dayanarak konuşur ve yatırımcılara doğru rehberlik edemez. Bu durumda piyasaya yeni giren acemi yatırımcılar bu analizlerden etkilenerek yanlış adımlar atabilir ve sonuç olarak büyük kayıplar yaşayabilir. Boğa döneminin en yoğun yaşandığı zamanlarda manipülasyon ve spekülasyonlar da artar. Fiyatların hızla yükselmesi birçok yatırımcının hızlı kazanç peşinde koşmasına yol açar ve bu durum dolandırıcılık olaylarının artmasına zemin hazırlar. Yüksek kazanç beklentisi birçok yatırımcıyı gerçekleri göz ardı etmeye itebilir ve bilgi eksikliği olan yeni yatırımcılar genellikle bu ortamda mağdur olur. Boğa döneminde büyük kazançlar elde edenler olduğu gibi büyük kayıplar yaşayanlar da vardır. Bu kayıpların çoğu bilgisizce yapılan işlemlerden, manipülatif haberlere göre hareket etmekten ve boğa döneminin sunduğu fırsatları yanlış değerlendirmekten kaynaklanır. Boğa döneminde en sık yapılan hatalardan biri piyasanın sürekli yükseleceğine dair duyulan aşırı güven ve bunun sonucunda cesur adımlar atmaktır. Bu cesaretin ardında çoğunlukla boğa döneminin pozitif atmosferinde işlemlere başlaması ve olumsuz tecrübelerin eksikliği yatar. Yeni yatırımcılar piyasaya pozitif bir ortamda dahil oldukları için riskleri yeterince görmezler ve her işlemde kazanç sağlayacağını düşünürler. Ancak tecrübeli yatırımcılar uzun süre ayı piyasasını tecrübe ettikleri için temkinlidirler. Bu kişiler her projeye şüpheyle yaklaşır, güvenmekte zorlanır ve önceliklerini kazançtan ziyade sermayelerini korumak üzere kurarlar. Boğa döneminin sonunda piyasanın yön değiştireceğini bilen tecrübeli yatırımcılar her zaman bir adım önde olurlar. Boğa döneminin amacı aslında mümkün olduğunca fazla kişiye yüksek fiyatlardan varlık satmaktır. Piyasaya yeni girenlerin çoğu fiyatların yüksek olduğu bu dönemde alım yapar ve genellikle bu süreç sonunda zarar eder. Ayı sezonunun amacı ise düşük fiyatlardan toplanan varlıkları tekrar geri almaktır. Bu nedenle piyasada en çok haberler genellikle boğa döneminin zirvesinde gelirken en kötü haberler ayı döneminin diplerinde ortaya çıkar. Borsa iflasları, coinlerin batması, hacklenme olayları, ülke yasakları ve delist furyaları gibi kötü haberler genellikle ayı piyasasında görülür ve bu dönemde birçok yatırımcı zararına satış yaparak piyasadan çıkar. Bu dönemin sonunda piyasaya girdiyseniz ve devam etmeyi düşünüyorsanız uzun süreli bir bekleyişe hazırlıklı olmalısınız. Boğa döneminde başarılı olmanın en önemli anahtarı piyasanın son aşamasında değil, başında yer almaktır. Bu dönemdeki hareketliliği avantaja çevirebilmek için piyasa dinamiklerini ve yatırım araçlarını iyi tanımanız gereklidir. Her şeyi bir anda öğrenmek mümkün değildir. Ancak temel birkaç indikatörü bile iyi bilmek başlangıçta size büyük bir avantaj sağlar. Kısa vadede kazanç peşinde koşmak yerine uzun vadeli stratejilerle hareket etmek daha sağlıklı sonuçlar elde etmenizi sağlar. Kripto piyasaları volatil olduğu için ani dalgalanmalar her zaman mümkündür. Bu nedenle bu piyasayı bir kumar olarak değil, bir yatırım aracı olarak görmek gerekir. Kripto para piyasalarında boğa dönemi yatırımcılar için büyük kazançlar elde edildiği bir süreçtir. Ancak bu dönemi doğru değerlendirebilmek ve bu süreçte doğru adımlar atmak bilgi ve tecrübe gerektirir. Boğa döneminde piyasaya yeni giren yatırımcılar pozitif ortamdan etkilenerek her adımda kazanç sağlayacaklarını düşünürler.
Ancak piyasanın doğası gereği boğa dönemi hızla sona erer ve fiyatlar tekrar düşüşe geçer. Bu noktada çoğu yeni yatırımcı zararına satış yapar ve boğa döneminin sonunu beklemedikleri için kayıplarla karşılaşır. Boğa döneminde başarılı olmanın sırrı aceleci olmamak, uzun vadeli düşünmek ve piyasa dinamiklerini anlamaktır. Her boğa dönemi yeni bir yükselişin ve yeni bir düşüşün habercisidir. Yatırımcılar boğa döneminin sunduğu fırsatları doğru değerlendirmek için piyasaya karşı bilinçli olmalı, manipülatif haberlerden etkilenmeden stratejik kararlar almalıdır. Bu dönemde kısa vadeli değil, uzun vadeli kazançlara odaklanmak ve piyasanın doğasını anlamak büyük önem taşır. Boğa döneminde kaybedenler arasında yer almak istemiyorsanız acele etmeden piyasanın doğasını kavrayarak bilgi ve tecrübeyle hareket etmelisiniz. Her boğa döneminin bir sonu olduğunu unutmamalı ve sadece kazanca odaklanmak yerine riskleri de göz önünde bulundurmalısınız. Uzun vadede başarılı olmak için boğa dönemini doğru tanımak, bu süreçte bilgi ve tecrübe kazanmak en büyük avantajınızdan biri olacaktır.